D G S bir soru bir yorum videolarına devam ediyoruz. iki bin dokuza otuz dokuzuncu soru. Diyor ki bir lisedeki her kırk öğrenciden otuz sekizi mezun olmuş, her mezun olan on dokuz öğrenciden sekizi üniversiteyi kazanmıştır. Buna göre bu lisedeki öğrencilerin yüzde kaçı üniversiteyi kazanmıştır? Şu üst taraf çok önemli değil, şimdi söyleyeceğim ama şunu iyi bilmemiz lazım. Payda da yirmi olunca, kırk olunca, elli olunca, yetmiş beş olunca bunu yüzdelik sisteme nasıl çevirebiliriz? Mesela beş bölü yirmi demek alt tarafı yüze çevireceğiz, üst tarafı da yüze çevireceğiz. Yani beş ile çarpacağız, yirmi beş bölü yüz olacak. Bu da yüzde yirmi beş demek. Öyleyse beş bölü yirmide de yine yüzde yirmi beşlik bir durum var. Hani dörtte biri zaten görülüyor ama hani belki kırkta falan zor olabilir. Şimdi buraya bakalım. kırk öğrenciden otuz sekizi mezun olmuş. Bizim kırk öğrencimiz olsun. Her kırk öğrenci diyor ama yüzdelik sorduğu için bu basit pratikler oturur bir süre sonra. Yüzdelik sorduğu için her kırk öğrencide aynı yüzde sağlanıyor yani. Hani atıyorum kırk öğrenciden onu mezun olduysa seksen öğrenciden de yirmisi mezun oluyor. İkisinde de yüzde yirmi beş oranı oluyor. Çünkü ikisi de dörtte biri. Burası tamamsa kırk öğrenciden otuz sekizi mezun olmuş. Her mezun olan öğrenci on dokuz öğrenciden, ki bizde otuz sekiz öğrenci mezun oldu, sekizi üniversiteye kazanmış. Öyleyse otuz sekiz öğrenciden on altısı üniversiteye kazanmış. Şimdi ben şöyle kurdum sistemimi. kırk öğrencim var, on altısı üniversiteye kazandı. Buna göre bu lisedeki öğrencilerin yüzde kaçı kazanmıştır? Ha seksen öğrencim olsa otuz ikisi kazanacaktı. Bakarız, oran değişmiyor. Şimdi bu geldi elime on altıda, kırkta on altı. Bunu nasıl görebilirim? Hani ben pratikleştiğim için pratikleşirseniz kırkı iki buçukla çarpıyorum. Üst tarafı da iki buçukla çarpıyorum. Yani iki ile çarpıyorum, bir de üstüne yarısını koyuyorum. Burası yüz oluyor, burası da kırk oluyor. yüzde kırk diye görüyorum. Ha diyelim ki bunu görmeniz zor oldu. Ee, şuradan temizleyeyim önce. Bunu görmeniz zor oldu diyelim. Dediniz ki on altı bölü kırk. Hemen alt tarafı yirmiye indirgeyin. ikiye bölüyoruz iki tarafı da sekiz bölü yirmi. Sonra bunu beş ile çarpacağız. Üstü de beş ile çarpacağız. kırk bölü yüz. Yani kırk bölü yüz ne demek? yüzde kırk demek. Bu şekilde çözdük. Bir eleyici bilgi de şu. Yüzde kaçı deniliyor ve her kırk öğrenciden deniyor. Adamın kafası karışabilir burada. Acaba kaç öğrenci var? X öğrenci mi desem, bunlara gerek yok. Yüzdelerde oran söz konusudur. Bu oranı iyi dikkatli izlerseniz soruda sonucu görebilirsiniz.